Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere InDesign içerisinde var olan e, gridleri yani ızgaraları göstermeye çalışacağım. E, bu özellik gerçekten bizim tasarımlarımızı yaparken bize yardımcı olacak özelliklerden bir tanesi. Özellikle de ızgaralara e, snap yapma özelliği, yani snap to grid özelliğimiz bizim e, objelerimizi nizami bir şekilde dizmemizi sağlayacak olan özelliklerden bir tanesi ki bu e, mizanpaj yapan arkadaşlar için gerçekten yararlı bir e, tool, araç olacağına inanıyorum. Şimdi öncelikle e, InDesign'ı normal bir şekilde açanlar için e, halihazırda paragraf panelinin olmadığını e, biliyorum. Bu sebeple Windows sekmemizden e, Type and Tables'a gelip paragraf panelimizi açabiliriz. Bu ders içerisinde yardımcı olacak. Onun haricinde gridleri açmak için de yine e, View e, sekmemizi kullanacağız. Şimdi şöyle View sekmemizin altında Grids ve Guides'a geldiğim zaman burada aşağıda iki tane e, grid olduğunu görebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi Baseline Grid, bir tanesi Document Grid. İkisinden de bahsedeceğiz ama öncelikle Document Grid'den bahsetmek istiyorum. Şöyle Document Grid'e bastığım zaman gördüğünüz gibi karşımda e, büyük kareler ve küçük kareler çıkıyor. Bu büyük kareler e, bizim istediğimiz gibi ayarlayabileceğimiz, sadece işte e, belirli başlı bazı noktaları bize belli edebilecek olan kareler. Küçük kareler de zaten e, bildiğiniz gibi belli aralıklarla yine bizim belirleyeceğimiz e, ölçülerle dokümanımıza oturacak olan karelerdir. Şimdi bunları e, açtığımızda şöyle bir şey yapmamız mümkün. Yukarıdan yine View'a geliyorum. Grids and e, Guides'a geliyorum ve buradan Snap to Document Grid'e tıklıyorum. Bende zaten seçili. Siz bunu e, eğer aktif değilse aktif hale getirmeniz e, gerekiyor. Aktif hale getirdiğinizde şöyle bir şey karşınıza çıkacak. Mesela burada obje e, benim atıyorum sıfır on iki yazan bu e, yazım, bu frame'im tam olarak e, grid'e yapışmış durumda. Ancak şöyle aşağı doğru indiğim zaman e, grid'e yapışmayan sıfır on iki olduğunu görebilirsiniz. Ve mesela şöyle e, hafif uzaktan gelelim. Şöyle geldiğim zaman e, kendini zaten objenin grid'e yapıştırdığını görebilirsiniz. Bu özellik tamamen buna yarıyor. Yani e, tutup herhangi bir objeyi şöyle herhangi bir kenara bıraktıktan sonra e, şöyle yanaştırdığınız zaman tam olarak grid'e oturtabilmenizi sağlıyor. Bu Snap to Grid özelliği. Bununla e, ne yapabilirsiniz? Bu Snap to Grid, Grid özelliğini kullanarak e, daha nizami işler çıkartabilirsiniz. Bu e, nizami işlerde biliyorsunuz tasarımınızı daha da güçlendirecektir. Ben şimdi bu e, Grids and Guides kısmından gelerek e, Document Grid'imi kapatıyorum. Ve View kısmına geliyorum. Yine Grids and Guides kısmına gelerek Baseline Grid'imi açıyorum. Şöyle Baseline Grid'i açtığım zaman da Bunun daha farklı olduğunu görebilirsiniz Document Grid'e nazaran. E, bunda kareler yok, bunda sadece çizgiler var. E, bu çizgiler de belirli aralıklarla gördüğünüz gibi sıralanmış durumda. Şimdi e, şöyle bir şey dikkat edebilirsiniz. Burada yazım tam olarak e, grid çizgilerimin üzerinde. Ama şöyle alta geldiğim zaman yazılarımın tam olarak grid çizgisi üzerinde olmadığını görmeniz mümkün. Ben bunu şu şekilde düzeltebiliyorum. E, yazıma bir kere tıkladıktan sonra az önce açmış olduğumuz paragraf panelimizin en alt sağ köşesinde yer alan iki seçenekten sağ tarafta olanına tıklıyorum. Ve tıkladığım zaman gördüğünüz gibi e, InDesign benim için yazılarımı tam olarak gridin üstüne e, yapıştırıyor. Ve bu e, sayede ben e, daha nizami e, yazılar elde etmiş oluyorum. Yalnız e, burada bazı handikaplar ortaya çıkabilir. Biz tam olarak e, istediğimiz şeyi yansıtamayabiliriz bu noktada. E, bu sefer de yukarıdaki Edit kısmına gelerek buradan Preferences'a tıklıyorum ve buradan Grids seçeneğine basarak gridslerimin özelliklerini ayarlayabileceğim sayfamı açıyorum. Şimdi şurada e, Grid seçeneğinde Baseline Grid ve Document Grid'imiz var. E, biz gridlerimizin özelliklerini buradan ayarlayabiliyoruz. Atıyorum Color Light Blue olarak gözüküyor. Start sıfır milimetre, yani e, top of the page dediği sayfanın en üstünden sıfır, sıfır milimetreden başlayacak şekilde ayarlanmış. Ben bunu şöyle elli milimetre yapacağım. Böylelikle sayfamın en üstünden beş milimetre aşağısından başlayacak. Ee, onun altında da az önce de söylemiş olduğum gibi nereden başlayacağını soruyor. Ben bunu margin diyebilirim. Yani kenar boşluklarından veya top of page, yani sayfamın en üstünden başla diyebilirim. Ben top of the page e, bırakıyorum. Onun altında increment every diyor. Bu da çizgilerimiz arasındaki mesafemiz. Bunu altı P T olarak bırakabiliriz veya e, dört P T yapabiliriz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Onun altında da view threshold'umuz var. Bu e, view threshold'umuzda biz e, ne kadar yaklaşırsak, yani atıyorum e, yüzde yetmiş beş yaklaştıktan sonra artık bizim baseline grid'imizi göstermeye başlıyor. yüzde yetmiş dört bile yakınlaşmış olsak belgemize baseline grid'imizi bize göstermiyor. Bu da güzel bir özellik. E, biraz uzaklaşıp belgemize ne yaptık ne ettik diye bakmak istesek e, baseline grid'i görmüyoruz. E, tabii Document Grid'de böyle bir özellik yok. Document Grid'i açtığınız zaman e, sürekli karşınızda. E, onu kaybetmenin bir mümkünatı yok. Ama e, Baseline Grid bu yönden daha iyi. Bizim e, tamamıyla yüzde yetmiş beşten daha fazla e, yakınlaştığımızda, uzaklaştığımızda e, Baseline Grid'imizi saklıyor. Bu da e, az önce de söylemiş olduğum gibi güzel bir özellik. Şimdi OK'ye bastığım zaman e, gördüğünüz gibi benim baseline grid'lerim birazcık daha sıkıştı. Biz bunu iki P T olarak ayarlamıştık. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz bir piksel yapın. Bu tamamen sizin tercihiniz. E, ve yukarıdan da beş santim e, aralık vererek başladı. Bunu yine dediğim gibi kendiniz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle yaklaştığım zaman yüzde yetmiş beş olduğunu görebilirsiniz yukarıda yaklaştırma oranımın. Böylelikle baseline gridlerim gözüküyor. Ben yukarıdan yaklaştırma oranını yüzde yetmiş dört yaptığım zaman Gördüğünüz gibi baseline gridlerim artık gözükmüyor. yetmiş beş yaptığımda e, gözüken baseline gridlerim yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş iki, işte yüzde yirmi beş gibi e, rakamların hiçbir tanesinde artık gözükmemeye başlıyor. Şimdi baseline grid'imi de kapatacağım. Izgara yaratmamızın e, tek yolu bu değil. E, baseline grid veya document grid değil. E, aynı zamanda biz e, guide'larımızı kullanarak da gridler yaratabiliyoruz. E, şunu şu şekilde göstermek istiyorum size. Şimdi öncelikle yukarıdan View sekmesine gelelim. Ve buradan e, Grids and Guides'e tıklayıp Hide Baseline Grid diyelim. Böylelikle gridlerimizi bir kapatalım. Gridlerimizi kapattıktan sonra Layout kısmına geliyorum. Layout kısmına gelip e, buradan Create Guides diyorum. Create Guides dediğim zaman karşıma böyle bir pencere çıkıyor benim. Bu pencerede row'lar yani satırlar, column'lar yani sütunlar var. Ben buradan row'lara şöyle ne bileyim yirmi altı, yirmi yedi olur. Hatta şöyle evet yirmi sekiz olur. yirmi sekiz olarak e, yirmi sekiz tane satır ve e, ne bileyim dört, beş, altı ve yedi tane de sütun oluşturacak şekilde e, tıklayalım. Burada da diyor ki fit guides to margin. İstersek margin'e, istersek de e, sayfaya e, bunları yaslayabiliyoruz. OK'ye bastığım zaman gördüğünüz gibi e, oluşturduğum guide'lar bir grid yani bir ızgara oluşturmuş oldu. E, ben bu ızgaranın, yani bunu bu şekilde yaratmanın bana birçok faydası var aslında. E, bunlardan bir tanesi de ben istediğim e, guide'ı yani kılavuzu buradan şöyle tutup istediğim yere sürükleyebilirim, kaldırabilirim veya bunları istediğim şekilde oynayabilirim. Bu tamamen benim tercihim. Belli bir kısım olan e, guide'ları buradan silebilirim veya yatayları silip sadece dikeyleri bırakabilirim. Bu az önce de söylemiş olduğum gibi tamamen benim tercihlerim. Ee, bunları siz de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ayrıca e, bunların bir özelliği de ben bu e, guide'ları buradan alıp C T R L X'e kestiğim zaman ve yukarıdan A Master sayfasına tıklayıp buraya C T R L V ile yapıştırdığım zaman bu görmüş olduğunuz gibi bütün sayfalarıma e, yerleşmiş oluyor. Böylelikle ben her sayfa için ayrı grid oluşturmak yerine tek bir grid oluşturup bunu bir master atayabiliyorum. E, bu şekilde bir işlem yapmam da mümkün. E, şimdi size e, şunu göstermek istiyorum. Şöyle yukarıdan e, edit'e gelelim yine. Ama öncesinde şu A master'ımızın içindeki e, guide'larımızı bir silelim. Ve e, yine aşağıya gelelim şu şekilde.
Şimdi yukarıdan layout kısmına geliyorum yine. Yukarıdan layout kısmına gelip buradan create guides istiyorum. Create guides deyip kafama göre şöyle rakamlar çıkartıyorum. Hatta dikeylerde yaratalım. Şimdi dikey ve yatayları yarattım. Benim istediğim e, grid şeklim şu sağdaki gibi. Ama e, bu solda çok büyük bir karışıklık olduğunu görebilirsiniz. Çünkü daha öncesinden yine grid yaratmıştım. Ve bu grid e, gerçekten şu an benim için bir sorun teşkil ediyor. E, bunu nasıl silebiliyorum? Tek tek silmek yerine bunu şu şekilde yapabilirim. Remove e, existing ruler guides. Yani e, hali hazırda var olan ruler, ruler kılavuzlarının, yani cetvel kılavuzlarını e, kaldır seçeneğine tıklayarak ben e, daha önce oluşturmuş olduğum ruler guide'larını e, silebilirim. OK tuşuna bastığım zaman e, diğer guide'ların silindiğini, sadece yeni, yeni oluşturduğum guide'ların kaldığını görebilirsiniz. Bu da e, InDesign'ın bizim için sağladığı e, güzelliklerden bir tanesi. E, guide'lar, ruler guide'lar, e, onun haricinde size bu derste gösterdiğim gridler, özellikle document grid ve e, baseline grid, bunlar gerçekten çok önemli araçlar. Bunlar gerçekten çok önemli objeler. Özellikle mizanpaj yapan arkadaşlara sesleniyorum buradan. İnanın bu e, objeleri kullanarak, bu araçları kullanarak e, çok daha rahat, kolay ve e, hızlı işlemler yapabilirsiniz. Tabii sadece mizanpaj yapan arkadaşlar değil, e, InDesign'ı kullanmak isteyen herkes e, bence guide'ları ve e, gridleri kullanmalı. Çünkü e, özellikle Snap, e, Snap to Grid seçeneğini tıklayarak bu işlemleri yaparsanız her objenizi daha nizami, daha keskin olarak yerleştirmeniz mümkün. E, bu dersimizde gridleri öğrendik. E, baseline gridimizi, onun haricinde document gridimizi öğrendik. Bunların ne işe yaradığını öğrendik ve e, guide'larla grid yapmayı öğrendik. E, bu gridleri ne şekilde kullanabileceğimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde de dokümanlar içerisinde resimleri nasıl kullanabileceğimizi ve InDesign içerisinde bu resimleri nasıl atabileceğimizi öğreneceğiz.